Geceyi daha öznel arzularımızı yaşayabileceğimiz bir zaman dilimi olarak görüyorum. Ee, gündüz ise hep birbirimize daha uyumlu hale gelebilmek adına, birbirimizi daha kolay taşıyabilmek adına e, ait olmadığımız kostümler veya üniformalar ya da veya maskeler taktığımızı düşünüyorum. O yüzden e, serginin adını e, geceye ait bir isimle tamamlamak istedim. Bu sergiyi oluştururken aslında e, tabii ki de bu sıralamada yapmadım ama serginin e, başlangıç ve bitiş arasında asım sırasındayken şöyle bir hisse kapıldım. E, nasıl e, yabancı olduğumuz ya da e, içine girdiğimiz e, alan içerisinde uyum sağlamak için e, sürekli kendimizi mental veya fiziksel olarak dönüştürmeye ve bir çırpınış içerisinde oluruz. Ve bu e, zaman içerisinde sakinliğe ve hatta sonlara doğru, o sona yaklaştığımızı bilmeye doğru da bir sakinliğe ulaşır ve artık oradan e, ya kovuluruz ya da orayı deviririz. E, ve serginin genelinde dört tane iktidar merkezi var. Ve bu dört iktidar merkezi feodal bir aile yapısı, cinsiyet, toplumsal cinsiyet rolleri, e, toplumsal sınıf, ekonomik gelirleri üzerine ayrımcılık e, üzerine izlenen toplum yapısı, e, servet ve ırk arasındaki ilişkiyi sorgulayan dört tane ev var veya ev içi nesneyle tanımladığım dört tane iktidar merkezi var. Geride bırakan, onları e, terk eden ve artık onların tanımladığı kostümleri ve üniformaları veya işte o formlarda olmayı reddeden canlılarla karşılaşıyoruz. Bu canlılar çıkışsız kalıyorlar bu evlerde, bu dayatılan iktidar merkezlerinde çıkışsız kalıyorlar. Bir çıkmaz sokaktalar ve bu çıkmaz sokaktan çıkabilmeleri için kendilerinden vazgeçmeleri gerekiyor. Artık tanınabilir olmamaları gerekir ki bu çıkmaz sokaktan rahatlıkla sızabilsinler. Ee, ve şöyle tanımlayabiliriz bunu. Ne olursa olsun çıkacağım, ne olursa olsun hayatta kalacağım, ne olursa olsun ben bu dayatılan baskıdan kurtulmalıyım. Kutuya, o küçük odaya geldiğimizde bizi sadece hareketsiz bir nesne karşılıyor. Saat ve onu böyle sadece TikTok'larını izliyoruz. Yürüyenler artık e, böyle neredeyse hmm, yavaş, ağır ve toprağa neredeyse kök salacaklarmış gibi hareket ediyorlar ve artık ya buradan gitmeliyiz ya da bizi buradan kovmalılar gibi bir karşılamayla izliyoruz ve bu canlılar bu kapıyı deviriyorlar ve bu alandaki aidiyetlerini bize gösteriyorlar.
Durma, yavaş yavaş.